Merhabalar, ben İrem. Borusan Cat'te marin ürün mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere yeni marin jeneratörümüz C2.2B hakkında bilgiler vermek istiyorum. Yeni C2.2B modelimiz çoğunlukla yat ve küçük tekne uygulamalarında tercih edilen, mevcut C2.2 jeneratörlerimize kıyasla daha yüksek bir güce, daha küçük bir kabine, yeni modern kontrol panellerine ve paralelleme özelliğine sahiptir. Mevcut C2.2 jeneratörlerimiz için maksimum güç 20 EKW iken C2.2B için maksimum güç sadece yat uygulamaları özelliğinde 27.5 EKW'dir. 50 Hz ve 60 Hz opsiyonlu C2.2B jeneratörlerimiz hem kabinli hem de açık ses şeklinde sunulabilmektedir. Özellikle yat uygulamalarında gürültü açısından kabinli opsiyona sahip olması, boyut açısından da daha az yer kaplaması C2.2B jeneratörlerimizi avantajlı hale getirmektedir. Bu model için yeni üretilen kabin boyutları mevcut C2.2 jeneratörlerimize göre daha küçüktür ve kabin üzerinde bulunan çeşitli paneller sayesinde jeneratörün çalışma durumu kolayca kontrol edilebilir. Daha fazla bilgi almak için müşteri iletişim merkezimizden, WhatsApp hattımızdan ve Boom 360 üzerinden bize ulaşabilirsiniz.